Aynı şey alacak yani. Ay, bu hamleyi nasıl buldun sen? Kale B1. Aha, mat olacak mı? Mat. Kale B4. Şah B3 A3. Al bunu. Tamam, bunu kaybetme ihtimalimiz yok. Süreden de çok öndeyiz. Artık şuralara gidip piyonları mı toplasak? Gel şöyle. Gelmedi. BC'ydi. Süresini artık flaglememiz lazım. Bunda klavye var. Klavye var. Abi ay ay klavyeye bakar mısın? Klavyeye bakar mısın? Umarım şey olmaz ya. Abi çok işte bu sıkıntı arkadaşlar. Dedim ya adamda klavye var diye. Şu an yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Çok şanssız bir kural. Tam da şeyine denk geldi yani. Son. Süper. Carlsen 5. gidiyor bu arada. Carlsen de bir tane kaybetmiş ama bakın Nakamura'nın oynadığı maç sayısına bakın. Carlsen de bayağı berserk atmış. Abi şu turnuvalardan her hafta olsa çok güzel olmaz mı arkadaşlar be? Her hafta Carlsen Nakamura'yı izleyip.
Galiba ha, sesim geliyor mu?
Geliyor geliyor.
Çöktü galiba yine turnuva.
Gittik. Yine gitti galiba. İyi süper abi. <laughs> Yine sıfırlasınlar.
Yani yok.
Sonsuza kadar oynayalım. <laughs>
Ben daha kaç maç yapmışım?
Ha,
Ben böyle daha 16 maç yapmışım.
ha.
Nakamura 26 oyun oynamış.
Evet, evet. O herkes berserk düşük gelirse berserk at. Galiba senin bir tane kaybettiğin Smurf'tu sanırım. Yani o 1800 olamaz yani, değil mi? İmkansız bence.
Aynen ya, o kesin o zaten.
Evet.
Yani aslında var ya o maç oyun ortasında terk edecektim vakit kaybetmeyeyim diye de.
Evet evet. Orada bir orada bir şeylik bir tuhaflık vardı.
Belki süresi falan biter dedim. Yani hem makineyi bağlamış hem bir de şeyi bağlamış. <laughs> Hızlı mı hani hız şeyini de bazıları çünkü makine kullanırken süresini bitiriyor.
Ha, anladım anladım.
Bu hem süreyi hem makineyi bağlamış.
İşte şey diyecektim. Bir tane iki kez arka arkaya oynadığın adam var ya.
Hı hı.
Onda da klavye vardı. O çocuk klavyeci.
Hı, anladım anladım.
Yani ondan birazcık kaybettin. O sürede inanılmaz hızlı oynadı ya son saniyelerde.
Aynen aynen. Ha demin yenildim değil mi?
Hı hı. Onda klavye var.
Evet.
İnanılmaz aşırı oynamasını sağlıyor.
Yani mücadele edemedim. Kazançtık onu da.
Evet evet, süre işte ben dedim zaten eşleşince. İnşallah süre sıkışmasına girmez dedim. Girince gördün zaten. Adam
Bu çöktü galiba turnuva. Kimse oynamıyor.
şu an evet süre işliyor. Nakamura da oynamıyor. Nakamura'ya da maç gelmemiş. Güzel abi, süper.
Bakalım.
Turnuva işliyor yani.